Merhabalar, Forteliber'in sunduğu bu çok özel ve hayat kurtaran içeriğe hepiniz hoş geldiniz. Bugün siz değerli turist rehberlerimiz için o en kritik anlarda, yani bir kaza veya acil durum olduğunda ne yapmanız gerektiğini adım adım konuşacağız. Biliyorsunuz bu içeriği baştan sona tamamen Türkçe hazırladık. En zor durumda bile hiç düşünmeden, kendinize güvenerek o hayat kurtaran ilk adımı atabilmenizi sağlamak.
Şimdi hadi dürüstçe kendimize soralım, turun en güzel anı. Herkes keyifli, her şey yolunda ve aniden gruptan biri yere yığılıyor. Belki bir yerden düştü, belki de aniden fenalaştı. İşte o anda tüm gözler kime döner? Size. Herkes sizden bir hamle, bir çözüm bekler. İşte bu ekrandaki soru aslında tüm bu anlatacaklarımızın özü. O an geldiğinde gerçekten ama gerçekten hazır olacak mısınız?
İşte o hazırlık için size özel bir yol haritası hazırladık. Bu 5 adımı aklınızdan hiç çıkmayacak şekilde mantıklı bir sırayla işleyeceğiz. Bakın, önce kaosun ortasında durumu nasıl kontrol altına alacağımızı, yani olay yerini nasıl yöneteceğimizi göreceğiz. Sonra hayat kurtaran o temel ABC adımlarına bakacağız. Ardından sahada en sık karşılaşacağınız kazalar ve pratik çözümlerini konuşacağız. Kırık ve travmalara nasıl yaklaşmamız gerektiğini öğreneceğiz ve en sonunda da tüm bu bilgiyi cebinize koyabileceğiniz altın kurallarla özetleyeceğiz.
Ve geldik birinci bölüme. Belki de her şeyin başlangıcı. En ama en önemli an, olay yerini değerlendirme. Şunu asla unutmayın, bir kahraman olmakla ikinci bir kurbana dönüşmek arasındaki o ince çizgi, bu ilk saniyelerde ne yaptığınıza bağlıdır. Kuralımız çok basit. Önce dur, bir nefes al, düşün ve durumu yönet. Çünkü o anda sizin en büyük düşmanınız yaralı kişi değil, paniktir.
İşte bu 3 adımlık protokol sizin o panik anındaki çelik yeleğiniz, zırhınız olacak. 1. Çevre güvenliğini sağla. Hemen etrafa bakın. Akan bir trafik var mı? Elektrik kaçağı riski olabilir mi? Yanan bir şey? Önce kendinizi, sonra grubun geri kalanını ve en son yaralıyı tehlikeden uzak tutun. Unutmayın, en kötü senaryo ikinci bir yaralının olmasıdır. 2. Hastanın bilincini kontrol et. Yavaşça omuzlarına dokunun ve yüksek sesle sorun. İyi misiniz? Beni duyuyor musunuz? Alacağınız cevap ya da cevapsızlık bundan sonraki bütün adımlarınızı belirleyecek. 3. Acil yardım iste. Bu ilk iki adımı yapar yapmaz eğer yanınızda biri varsa hemen ona görev verin. Sen hemen 112'yi ara ve durumu anlat. Yalnızsanız hemen kendiniz arayın. Profesyonel yardımın yola çıkması için kaybedecek bir saniyemiz bile yok.
Peki, bizim görevimiz, bizim yetkimiz tam olarak ne?
İşte bu tanım sınırlarımızı çok net çiziyor. Biz birer doktor ya da sağlık görevlisi değiliz. Biz profesyonel yardım, yani ambulans gelene kadar bir köprü görevi görüyoruz. Amacımız tedavi etmek değil. Amacımız hayatı kurtarmak ve durumun daha da kötüye gitmesini engellemek. Bazen en iyi müdahale doğru pozisyonu verip beklemektir. Ve en kritik nokta, bakın burası çok önemli, asla ve asla ilaç vermiyoruz. Sadece elimizdeki imkanlarla, yani bir bezle, bir fularla, bir ceketle yapabileceğimiz basit, ilaçsız uygulamalardır bizim görevimiz.
Harika. Olay yerini güvene aldık, 112'yi aradık, yardım yolda. Ama karşımızdaki kişinin bilinci kapalı. İşte o zaman saniyelerin altın değerinde olduğu yaşam zinciri adımlarına geçiyoruz. Bu adımlar bir insanın hayatta kalması için gereken en temel fonksiyonları, yani nefes alıp vermeyi ve kan dolaşımını hedef alır.
Şimdi burada çok ama çok kritik bir ayrımı anlamamız lazım. İki farklı senaryo var. Solunum durması, mesela suda boğulmuş birinde olduğu gibi kişinin nefesi durmuştur ama kalbi bir süre daha çalışmaya devam edebilir. Burada önceliğimiz hemen suni solunumla ciğerlere oksijen göndermektir. Fakat en kötü senaryo olan kalp durmasında motor tamamen durmuştur. Yani kalp atmıyordur, dolayısıyla solunum da durmuştur, beyne bir gram kan gitmiyordur. İşte o zaman hem kalp masajı hem de suni solunum içeren tam teşekküllü bir müdahale gerekir. Bu ikisinin farkını bilmek, yapacağınız müdahalenin kaderini belirler.
Ve geldik belki de en sık karşılaşacağımız acil durumlardan birine. Tıkanma. Özellikle yemekli turlarda bu risk hep var. Belirtileri tüm dünyada aynıdır, evrensel bir işarettir. Kişi panik içinde elleriyle boğazını tutar, konuşamaz, öksüremez ve yüzü morarmaya başlar. Müdahale protokolümüz iki aşamalı, çok basit. 1. Hemen kişinin arkasına geçin, bir elinizle göğsünden destekleyip öne doğru eğin ve kürek kemiklerinin tam arasına elinizin ayasıyla 5 kez kuvvetlice vurun. Amaç, yer çekiminden de faydalanarak cismin dışarı fırlamasını sağlamak. Bu işe yaramadı mı panik yok. Hemen ikinci aşamaya, yani Heimlich manevrasına geçin. Kişinin arkasında durmaya devam edin. Bir elinizi yumruk yapıp göbek deliğiyle göğüs kemiğinin arasına koyun. Diğer elinizle o yumruğu kavrayın ve kendinize doğru içeri ve yukarı yönde 5 kez keskin bir baskı uygulayın.
Hayatı tehdit eden bir diğer büyük tehlike de ciddi, fışkırır tarzda kanamalardır. Burada onlarca teknik, bilgi, turnike falan aklınızı karıştırmasın. Bilmeniz ve unutmamanız gereken tek bir altın kural var. İşte ekranda da kocaman yazıyor, kanayan yaranın üzerine elinize geçen en temiz bezle, bu bir tişört parçası olabilir, bir fular olabilir, doğrudan ve var gücünüzle bastırın. Sizin göreviniz o kan damarının üzerine baskı yaparak kan kaybını durdurmak.
Bez kanla dolsa bile sakın ama sakın o bezi kaldırmayın. Kaldırırsanız oluşan pıhtıyı da kaldırırsınız ve kanama tekrar başlar. Üzerine yeni bir temiz bez koyun ve bastırmaya devam edin. Ta ki ambulans gelene kadar.
Evet, o en kritik, hayatı doğrudan tehdit eden durumları geride bıraktık. Şimdi bir rehber olarak sahada karşılaşma ihtimalinizin çok daha yüksek olduğu, daha yaygın ama yine de doğru ve sakin bir müdahale gerektiren kazalara odaklanalım. Pratik çözümlerle bu durumlara nasıl tam donanımlı olacağımızı göreceğiz.
Yanık konusu çok kafa karıştırır ama bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor. Birinci derece yanık bildiğimiz güneş yanığı gibidir. Cilt kızarır ve acır. Yapılacak tek bir şey var, 15-20 dakika boyunca ama ağrıyı dindirecek şekilde sadece soğuk suyun altında tutmak. Sakın ola diş macunu, yoğurt, salça gibi şehir efsanelerini uygulamayın. İkinci derecede ise o meşhur içi su dolu kabarcıkları yani bülleri görürsünüz. Kural yine soğuk su ama burada bir de en önemli yasak var. O kabarcıklar vücudun enfeksiyona karşı oluşturduğu doğal bir pansumandır. Onları asla patlatmayın. Üçüncü derece ise en ciddisidir. Cilt kömürleşmiş, siyaha dönmüştür. Belki sinirler yandığı için kişi ağrı bile hissetmez, bu sizi yanıltmasın. Burada suyla vakit kaybetmeyin. Yapılacak tek şey yaranın üzerine temiz ve nemli bir bezle örtüp enfeksiyondan korumak ve derhal hiç beklemeden 112'yi aramaktır.
Özellikle yaz aylarında yapılan turların en büyük risklerinden biri sıcak çarpması ya da sıcak yorgunluğu. Yapılacaklar listesi çok basit. Kişiyi hemen güneşin altından alıp gölge, serin bir yere taşıyın, üzerindeki sıkı giysileri, kravatı, kemeri falan gevşetin. Eğer bilinci yerindeyse ve yutkunabiliyorsa yudum yudum su ya da tuzlu ayran içirin. Peki yapılmaması gerekenler ne? Bunlar daha da kritik. Vücudu şoka sokmamak için kişiyi aniden buz gibi bir duşun altına sokmayın. Ve en önemli kural, eğer kişinin bilinci yerinde değilse, baygınsa, boğulma tehlikesine karşı ağzından asla hiçbir şey vermeye çalışmayın.
Tabii ki bir turda başınıza gelebilecekler bunlarla sınırlı değil. Basit bir bayılma anı, ayak burkulması, bir arı sokması, göze bir şey kaçması ya da bir yiyecekten zehirlenme şüphesi. Bu gibi pek çok farklı durumla karşılaşabilirsiniz. Her birinin kendine özgü küçük detayları olsa da hepsini kapsayan bir ana kuralımız var, unutmayın. Sakin kalıp durumu değerlendirin ve en ufak bir şüpheniz varsa, acaba ciddi bir şey olabilir mi diyorsanız kahramanlık yapmaya çalışmayın. Arayın 112'yi, onlara danışın, profesyonel yardım isteyin.
Dördüncü bölümümüze geldik. Kırık ve travmalara yaklaşım. Burada odak noktamız düşme, çarpma gibi olaylardan sonra kemik ve eklemlerde oluşabilecek yaralanmalar.
Bu bölümde aklınıza kazımanız gereken en önemli kelime sabitleme. Çünkü doğru yapılan bir sabitleme, basit bir kırığın parçalı bir kırığa dönüşmesini engeller, damar ve sinir hasarını önler, yani kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır.
Haydi size bir sınav sorusu. Gözünüzde canlandırın. Misafirlerinizden biri kayıp düştü ve koluna şiddetli bir ağrı var. Koluna baktığınızda normal olmayan bir şekil bozukluğu görüyorsunuz. Kırık olduğundan şüpheleniyorsunuz. Peki o kolu nasıl sabitlersiniz? Elinizde ne var, ne yok, ne kullanırsınız? Kırığın neresini desteklersiniz? Bu soruya vereceğiniz doğru cevap o kişinin acısını dindirecek ve hastaneye gidene kadar çok daha büyük bir zararın oluşmasını engelleyecektir.
İşte o sorunun altın değerindeki cevabı. Kırığın hareket etmesini engellemek için sadece kırık olan bölgeyi değil, o kemiğin hem altındaki hem de üstündeki eklemi hareketsiz hale getirmelisiniz. Yani diyelim ki ön kolda bir kırıktan şüpheleniyorsunuz. O zaman hem el bileğini hem de dirseği içine alacak bir destekle sabitlemeniz gerekir. Bunu yaparken yaratıcı olmalısınız. Elinizdeki sert bir kitap, katlanmış bir gazete, bir yürüyüş botonu, hatta bir su matarası bile iş görür. Amaç, o bölgeyi bir bütün olarak hiç oynamayacak şekilde desteklemektir.
Ve şimdi, belki de tüm bu anlatılanlar içindeki en hayati, en kırmızı çizgili, asla ve asla unutulmaması gereken kural, eğer birisi yüksekten düştüyse, bir trafik kazası geçirdiyse, başına veya sırtına sert bir darbe aldıysa, o kişide omurga yaralanması olabileceğinden şüphelenmek zorundasınız. Ve şüphe varsa tek bir kural vardır, istisnası olmayan tek kural, hastayı kesinlikle ve asla hareket ettirmeyin. Hadi onu daha rahat bir yere taşıyalım gibi iyi niyetli bir düşünce, o kişinin ömür boyu felç kalmasına neden olabilir. Yapılacak tek bir şey var, birisi kişinin başını iki yanından sıkıca tutarak oynamasını engellerken, bir diğeri 112'yi arar ve profesyoneller gelene kadar nefesinizi tutup beklersiniz.
Ve geldik son bölümümüze. Buraya kadar pek çok önemli bilgi paylaştık. Biliyorum panik anında hepsini hatırlamak zor olabilir. İşte bu yüzden şimdi tüm bu bilgileri o kritik anda zihninizde birer flashcard gibi, birer bilgi kartı gibi şimşek hızıyla belirecek en basit ve en akılda kalıcı altın kurallar halinde özetleyeceğiz.
İşte acil durum kartlarınız. Hazır mısınız? Haydi hızlıca tekrar edelim. 1. Kural neydi? Önce güvenlik. Unutma, ikinci kurban olma. 2. Bilinç yoksa düşünme bile, hemen 112'yi ara. 3. Ciddi kanama varsa ne yapıyorduk? Düşünme, bastır. 4. Biri bayıldıysa hemen ayaklarını 30 santim yukarı kaldır. 5. Kırık şüphesi mi var? Bulduğun gibi sabitle ve asla oynatma. Ve son, en bilge kural, 6. kuralımız.
Emin değilsen, ne yapacağını bilmiyorsan en iyi ilk yardım zarar vermemektir. Dur ve profesyonelleri bekle. Bu sunumu bitirirken sizi son bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Evet, buraya kadar anlattığımız her şey hayat kurtarır. Ama unutmayın ki en iyi ilk yardım kazanın en başından olmasını önlemektir. Bir sonraki turunuza çıkmadan önce kendinize şu soruyu sorun. Rotamın risk analizi hazır mı? Hangi noktalarda düşme, kayma riski var? Grubumda yaşlı, tansiyonu olan, özel durumu olan biri var mı? Hava durumu nasıl olacak, sıcak çarpması riski var mı? Unutmayın, gerçek profesyonellik sadece doğru müdahaleyi bilmek değil, aynı zamanda o müdahaleye hiç gerek kalmamasını sağlamaktır. Fortelib'in sunduğu bu içeriği izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize güvenli, sağlıklı ve harika turlar dilerim.